Tanrı'nın çalışma sistemi hakkında bir film.
Bu adam Tanrı'nın uşağı ve ne derse onu yapmak zorunda. İlk insanlar yağmur duası ettiğinde üstlerine spreyle su sıktı ve insanlar duanın kabul olduğunu sandı.
Oha. Yağmur.
Tanrı'ya teşekkür etmek için bir sürü şey yapıyorlardı. Adamlar ateşi buldu ve çok sinirlendi.
Oo.
Bu adam hemen üfleyerek ateşi söndürdü ve üstlerine vahşi hayvanları saldı.
Söndürdü. Oha.
İnsanlar mağaralara kaçıp kurtuldu. Tekrar yağmur duasına çıktılar. Tanrı yağmur duasını yine kabul etti ve uşağından üstlerine sprey sıkmasını istedi.
Vay be.
Uşağı spreyi aldı ve onların üstüne sıktı.
Merhametliymiş.
İnsanlar yine çok mutluydu ama doyumsuzlardı. Daha çok yağmur istiyorlardı. Uşağına emretti ve biraz daha yağmur sıktı. İnsanlar çok mutluydu ama hala doyumsuzlardı. Tanrı bu duruma çok sinirlendi.
Vay be.
İstediklerini verse de yetmeyen bu insanların üstüne zehir sıktı ve hepsini öldürdü.
Oha.
Bu tarz filmler için takip edin.